Arkadaşlar hoş geldiniz. Clash Royale serisine başladık. Nasıl hızlı bir şekilde e, hesabımızı yükseltiriz onun, onun videosunu çekeceğim. Hızlı hızlı sıfırdan yüksek levellere kadar çıkmaya çalışacağız. Beraber izlerseniz, like atarsanız devam edeceğiz. Adamın dipleri. Arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şimdi size e, destemi tanıtacağım. Destemi göstereceğim. Destem bu. Şu an tabii yeni bir oyun olduğu için, yani yeni oyun değil de bende yeni olduğu için bütün karakterler daha çıkmadı. Ama çok efsane taktiklerim var. Çünkü ben bunu yıllar önce fulllemiştim. Çok ileri kadar seviyeye kadar çıkmıştım. Yani bu oyunu biliyorum. Daha önce yıllarca oynadım ama YouTube'la uğraşmadığım zamanlarda. Şimdi ilk şeyimizi oynayalım bakalım, maçımızı. Adama psikolojik baskı kuracaksın ha. Bak bak sinir edeceksin. Kızıyorum mesela bak, görüyor musun? Psikolojik baskı. Hemen abi sağdan bir saldırıya geçelim. Adamı deneyeceksin baba. Ne, neye göre ne tepki veriyor. Öyle rastgele bütün şeylerini harcamayacaksın. Bu e, bomba iskelet arkadaşlar bu levellerde işe yarar. Bu levellerde. Unutmayın. İlerideki seviyelerde e, işinize yaramaz. Yani bu, bu seviye, bu başlangıçlarda bu bomba iskelet çok işinize yarayacak. Şimdi bakalım abi. Bu da alttan hemen arkasından destek yollayalım. O şimdi orada patlasa bile dur bakalım. Pekka'mız gider mi? Neyse Pekka gidene kadar oradan e, atçımız oradan vursun abi. Hadi indir. Yardır abi orayı. Kır, part, orayı aldık. Tamam. Tamam beyler, ilk yıldızımızı aldık. Psikolojik baskıya devam baba. Sinir, sinir. Sinir edeceksin. Sinirlendireceksin abi. Karşı tarafı sinirlendireceksin. Adamın sinirini alt üst edeceksin. O zaman daha rahat olur. Bak şimdi. Bombacı iskelet buralar böyle zamanlar buralarda çok işe yarıyor işte. Bak. Orada patlasa da adamın oradaki destelerindeki karakterlerin hepsini yok edebiliyor. Bak görüyor musun abi? Oraya güzel bir zarar bırakacak. Dur abi şimdi. Belki ayağını... Gel oğlum gel sen de gel. Git lan o zaman yürü. Ee, dur bakalım abi. Heh, şimdi soldaki kaleyi de alalım. Tamam bu, bu, bu şey maç bizim artık. Tamam, bu saatten sonra alma şansı yok. Adam çünkü doğru düz dokunamadı bile fazla. Böyle yani böyle tek tük. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Ben bu bayağı bir ileri seviyelere çıkmıştım ilerideki zamanlarda, geçmiş zamanlarda. Sonra tabii oynamadım, sildim yani sıkıldığım zaman.
Bu ama size bu oyunu sevenler için kısa bir sürede nasıl gelişeceğinizi göstereceğim. Nasıl hızlı gelişeceğinizi. Ama izlersiniz tabii. Yani like atarsanız, izlerseniz. Yani onun haricinde izlemezseniz tabii seriyi devam ettirmem. Dur bakalım abi. Bu şeyi aldık. Üçledik. Yani üçledik. Hadi yavrum. Hadi. Tamam. Bitti. Üçledik abi. Tamam. Şimdi ilk maçımızı aldık. Hemen hızlı bir şekilde ikinci maça bağlanacağım. Evet. Tamam arkadaşlar. Bağlandık. O ıvır zıvırları kesiyorum hemen sizin için. Şimdi Pekka'mızı koyduk abi. Bu küçük Pekka var ya, işinize yarar. Bak bu küçük Pekka geliştirilir. Yani yüksek leveller yaptırılabilir. Çok işinize yarar. Bak ben soldan yardırıyorum, o sağdan yardırıyor. Görüyor musun? Büyük ihtimalle o şimdi devle saldırdığı için devin fazla bir şeyi yok. Darbe gücü yok. Halbuki Pekka gibi bir darbesi yüksek olan bir şey alsaydı daha iyiydi. O şimdi beni alana kadar ben oradan alacağım. Dur bakayım. Lan o alacak. Dur bakayım lan. Dur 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 dur. Dur abi dur. Dur abi. Şu an maç ortada. Ortada abi dur. Aynı taktiği yaptık birbirimize. Aynı taktik yaptık abi. Dur bakalım şimdi. Dur lan. Neyle ne geliyor geliyor? Onunla geliyor. Ha, hata yaptı. Tamam baba hata yaptı. Yardır abi. Yardır abi. Ee, şey yaptı çünkü. Enerjisinin çok yanlış yere harcadı. Oradan ne yapacak oğlum? Tamam. Tamam beyler aldık. Görüyor musun? Yanlış bir hamle oyunu kaybettirir. Yani bu oyun efsane. Bu oyun efsanedir. Bak bilginiz olsun. Ama strateji ister. Hemen bağlanalım abi. Tamam. Bağlandık. Şimdi neyle saldıralım? İskeletimizi yollayalım abi. Bak bu okçu yollamalar da taktik. Hep bir yerlerden görme taktiğidir bunlar. Bir yerden görüyorlar işte öyle başlıyor. Yani ne işe yarıyor onu öyle yolladın? Ne, ne işe yaradı o şimdi? Ay ne, ne oldu anlamadım ben. Ne yaptı o şimdi? Bak ben hem sağdan hem soldan yardırıyorum. Ne yapacaksın şimdi sen?
Allah Allah. Evet abi. Pekka'yı da çok seviyorum baba. Pekka var ya, Pekka, şey Pekka diyorum ya. Lan ne Pekka'sı? Lan neydi lan o kızın ismi? Unuttum bak, aklıma gelmiyor şimdi, görüyor musun? Yayındayım ya. Kayıttayım, aklıma gelmiyor. Neydi o kızın ismi? Oo, oo diye dönen neydi? İsmi neydi onun? Lan yorumlarda yazın bana ismini hemen çabuk. Unuttum ismini ya. O, o işte anladınız, o işte. O. Dur abi. Hemen bir kule almam lazım ama o alacak gibi. Çünkü benim oradaki kuleme bayağı bir zarar verdi. Dur abi dur. Abi karakterin ismini aklıma gelmiyor. Be- beynim yandı ya. Neydi lan bunun ismi? Hadi yavrum. Hadi. Yok ol artık. Alacağım bu koyu da şeyi alacağım. Bu bölümü de alacağım abi. Alacağım abi. Vermem. Abi şu diğer dest şey desteler çıksın. Çok kıyak videolar yapacağım ben size. Çok güzel taktikler de öğreteceğim. Çok güzel taktikler de bulacağız. Emin olun yani. Keşfedeceğiz yani. Taktik işi ben de biliyorsunuz. Hadi abi bakalım. Aldık ama biz de şu an can çekişiyoruz yani şey olarak. Kule olarak. Bir üflese yıkılacak. Bir üf, üf yapmasına bakar yani. Hadi oğlum. Şunu ortadan dalalım. Heh. Aynen abi. Ay bak gördün mü? Bir üflemesine bakar dedik ama bu saatten sonra yapacak bir şey yok abi. İki tarafı da ele geçirdik çünkü. Yani nereye saldırsa saldırsın, savunsun yok. Çaresiz. Boynu bükükler. Evet abi, bu oyunu da aldık. Bu sahneden sonra yapacak hiçbir şey yok. Hatta iki yıldızımızı da aldık. İkiledik şeyi, yıldızı. Arkadaşlar, oyun zaten biliyorsunuz. Oyun çok güzel bir oyun. Efsane. Dediğim gibi izlerseniz, beğenirseniz, like atarsanız, serisini istiyorsanız yaparım. İstemezseniz zaten başka oyun hemen e, yarın öbür gün başka oyun yüklerim. Seviyorum sizi adamın dipleri. Öpüyorum.